Kızım kayboldu. 6 sene önce kızımı bulamadım. Kimse yardımcı olmadı. Savcılarım da düşmanımı buldum dedi. Cezaevine attı, cezaevinden bıraktılar. Şimdi ne savcılar uğraşıyor ne polisler uğraşıyor. Ben çocuğumu bulmak istiyorum. Ne ölüsünü ne dirisini. Bana kimseler yardımcı olmuyor. Ben yardımcı olmalarını istiyorum. Allah kimsenin başına vermesin. Bana yardımcı olsunlar. Müge Anlı'ya çıkmak istiyorum. Müge Anlı'ya beni ulaştırmayı irca etsin millette. Ben de çocuğumu bulayım. Allah rızası için.
6 yıldır hiçbir haber yok mu ablacığım?
Hiç yok. Ne kızımdan, ne ölüsünden, ne dirisinden bir haberim yok. Bir haber yok.
Peki en son birisi alıp bırakılmıştı.
Evet.
Yani ne olduğu da belli değil.
Evet. Kan Yılmaz Samet aldı dediler. İliman arkasına bıraktı. O da bıraktım de liman arkasında bıraktım. Bıraktım gittim de. Hani benim çocuğumun ne cenazesi ne sağlığı. Birine de ulaşamadım. Ulaşmamı istiyorum. Müge Anlı'ya beni ulaştırmalarını istiyorum. Müge Anlı'yı beni almasını istiyorum. Çocuğumu bulmak istiyorum.
Hiçbir şekilde 6 yıldır haber alamıyorsunuz değil mi?
Alamıyorum. 6 yıldan beri çocuğumdan bir haber alamıyorum. Çocuğuma hasret gittik. Çocuğumun hasretliğinden ölüyor.
Peki yetkililer ne diyor?
Bir mezar olsun.
Yetkililer bununla ilgili bir şey söyledi mi size?
Yok yalan. Ne polis, ne savcı, ne araya, ne soruya bizi, ne çocuğun çıktı mı, ne çocuğumun ölüsü var diye. Hiçbiri de bizimle ilgilenmeye kalan. Benim çocuğum insan değil mi? Benim çocuğumu da bulsunlar. Kedileri, köpekleri Müge Anlı gelince buluyor, araya. Ama benim evladıma da beylatsın da. Ben de evladımı bulayım. Evladımın bir mezarını bileyim de bir Kur'an okutayım. Allah rızası için yardım edin bana. Çocuğumu bulmayı nasip edin.
Sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.